Askerlik görevini yerine getirmemiş adama kız veremem. Benim bu evliliğe rızam yoktur.
Bir daha nasıl tekrar askere gideceğim kurban oldu.
Adam sonuçta seninle evleniyor, dedenle değil.
Neymiş?
Allah'ıma bin şükürler ya Rabbim, çocuğum askere gidiyor.
Bu kapıdan içeriye girdikten sonra artık benim kurallarım geçerlidir.
Asker! Ha?
Yarın sabahtan itibaren bunları giyeceksin. Bu da uyulması gereken kurallar.
Komutan! Ne oluyor savaş mı çıktı? Ben madem yapamıyorum siz yapın da görelim komutanım ya.
Sayıyor musun askeri? Böyle. Böyle.
otuz üç, altmış beş.
Deden içinden geçti.
Allah!
Geldi.
Yemeğimiz bol olsun.
Yeme... Devam et! İnsan sevdiğinin her şeyini bilir.
İlk buluştuğumuzda giydiğin kıyafetin rengini.
Hangi şarkıda güldüğünü bilir.
İlk hangi statta takımının maçını izlediğini.
Ama sen daha telefon numarasını bile ezberleyememişsin. Sen hep böyle yarını düşünmeden mi yaşarsın?
Sizin gibi olduğumu düşünsenize yani. Yaşayacaklarımı yaşayamadığımı. Hazırlan. Gidiyoruz.
Nereye?
Gülseren'in yanına. Senin bu deden olası var ya. Senin bu deden olası beni mahvetti ya. Ne o insanlık hali ya? Şimdi yedim seni ihtiyar.
Kaç metreden atayım albayım bunu?
Uçamazsın! Uçarım! Uç o zaman! Uçuyorum lan! Acemi! Albayım senin ben! Aferin asker! Sağ ol! İstirahat et!